Bu videomuzda Hirdavat20.com web sitesinden satışını yaptığımız Özsan'ın Havalı Gres Pompası ürününü inceleyeceğiz. Ürünümüzü gördüğünüz gibi kaliteli bir malzemeden üretilmiş. 2 adet tekeri var. Kolay taşıma için seyyar bir havalı gres pompası bu. Bu incelediğimiz ürün Özsan'ın 10 kilogram kapasiteli ürünü. Ağırlığı 15 kilogram. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle bu tetik kısmı. Şöyle kablo uzunluğunu da göstereyim size. Gayet uzun bir kabloya gidiyor. Hava giriş kısmımız burada. Ürünümüzle birlikte kutusundan bir adet havalı seyyar gres pompası kullanım talimatı geliyor. Arkasında bunun şöyle çevirelim. Havalı seyyar gres pompası bakım talimatı da mevcut. İstanbul Merkez Servisi'nin telefonu da geliyor. Hirdavat20.com web sitemizden ürünü güvenle sipariş edebilirsiniz.